Baksanıza, ninelerimiz bile Simple Dimple adı verilen bu oyuncakla oynuyor. Belki de sizde zaten vardır. Ya da o şey pek size göre olmayabilir. Bugünkü videomuzda son zamanlarda moda olan pek çok cihazı derlediğimiz iyi olmuş o zaman. Uçan bumerang topu mu dersiniz, geleceğin kıyafetleri mi dersiniz, ev içindeki gökkuşağı mı dersiniz, hepsi var. Bunlardan en az birkaç tanesinin çok hoşunuza gideceğinden eminiz. Hadi başlayalım o zaman. Nasıl ya? Neden antik bir televizyon almak isteyeyim ki? Diye sorduğunuzu duyar gibiyiz. Dinleyin o zaman. Akıllı telefonlar için özel bir stand bu aslında. Filmi başlatıyoruz, kılıfa koyuyoruz, kasanın içine koyuyor ve atmosferin tadını çıkarıyoruz. Aynı zamanda camın bombeli olmasından mıdır bilemiyoruz ama içeriye konan telefonun verdiği görüntü bir miktar büyüyor. Hem retro hem kullanışlı. Sevdik bunu. Kedileri bile şok eden diğer bir oyuncakla karşınızdayız. Fly Orb, yani Türkçe anlamıyla uçan küre, isminden de anlaşılacağı üzere uçan bir küre.
Alev şeklinde bir top ya da top şeklinde bir alev, öyle mi?
Havada süzülüyor, ışıklı mışıklı ve attıktan sonra bir bumerang gibi size geri geliyor. Can sıkıntısına birebir. Oldukça da enteresan. Portmantonuzda şu Crocs terliklerden var ama onları nasıl eşsiz hale getireceğinizi bilmiyor musunuz? O zaman bu anlatacaklarımızı dinleyin. Özellikle de bu terliklerin güzel bir tarafı var. Bu terliklerin beraberinde oldukça eğlenceli üç boyutlu süsler geliyor. Terliklerin deliğine bunları takıyorsunuz ve tebrikler. Kendi tarzınızı yarattınız. Modayı yedi yirmi dört takip etmek gibi bir durum söz konusu değil tabi. Slime'ların estirdiği rüzgar günümüzde hafiflemiş olsa da bu toplar slime meselesini apayrı bir seviyeye taşımış gibi görünüyor. Bu toplara Forcy Ball adı veriliyor ve görebileceğiniz üzere onları hem mıncıklıyorsunuz hem de attığınızda tavana yapışıyorlar. Fosforlu olmaları da cabası. Hepsini birden atarsanız da yapışıyorlar ve karanlıkta odanızı aydınlatıyorlar. Bir süre sonra düşüyorlar tabi. Merdivene tırmanıp almanıza ise gerek yok. Hiç gece vakti sokakta paten kaydınız mı? İnsana verdiği hissi sadece yaşayanlar bilir. Bu parlayan tekerlerse her şeyi daha havalı bir hale getirecek. Bu cihaz hem güvenli hem de Cyberpunk'tan olan bir karakter gibi görünmenizi sağlıyor. Zamanında ışıklı ayakkabılar vardı, hatırlar mısınız? Yere bastıkça ışıklar yanardı. Ah be, geçtik. Odanızın gökkuşağı renkleriyle ışıldamasını mı istiyorsunuz? Boya badanaya girişmenize hiç gerek yok. Bu çıkartmalardan birkaç tane alın yeterli. Bu çıkartmalar özel bir desene sahip ve ışığın yansıma ve prizma prensibini kullanıyorlar. Arabanızın camını yapıştırmak pek de iyi bir fikir olmayabilir ancak eviniz için oldukça orijinal bir dekorasyon olacakları kesin. Güneşli günlerde odanız gökkuşağı gibi dolup taşacak. Bir ev gereci olarak yeri sahiden de doldurulamayacak olan bir ürüne geldi sıra. Gyro Bowl adı verilen bu döner kaseden bahsediyoruz. Bu tıpkı bir gyroskop gibi yapılmış bir kase ve içerisindeki şeyi dökmek neredeyse imkansız. Kapağı sayesinde de yemeğinizi her yere götürebiliyorsunuz. Bu açıdan baktığınız zaman ekranlarınızdaki şeyin ne olduğunu tam olarak anlamayabilirsiniz. Bu bir nevi gelişmiş üç boyutlu yazıcı mı? Hayır.
Sadece spiralli bir mum. Ateşin bu şekilde döne döne yanmasının sebebi ise fitilin bunun için özel bir şekilde konumlandırılmış olması. Öyle fonksiyonel bir artısı yok tabi. Tatlı tatlı yanıyor sadece. Size parıl parıl parlayıp da tüm dikkatleri üzerinize nasıl çekeceğinizi gösterelim mi? Bu şeyler TikTok'ta geleceğin kıyafeti olarak ortaya atılıyor. Sahiden ne fütüristik bir görüntü var. Bu materyalin ne olduğunu daha çözemediniz mi? Simli jöle. Bu jöleyi büyük kavanozlarda satan Glowme'den alan arkadaşlar tüm vücudunuza makyaj yapma imkanı sunuyor. Kameraların bile ayarını bozan çokça parlak bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Kim ne derse desin, eskiden çekilen fotoğrafların dijitallere göre çok daha duygusal ve anlamlı olduğu bir gerçek. Siz de böyle düşünüyorsanız o zaman Kodak'ın çıkardığı bu cihaza iyi bakın. Bu bir instant kamera. Yani çekilen fotoğrafı anında size veriyor. Güzel bir manzara görüyorsunuz ve saniyeler sonra fotoğrafınızı albüme koyabiliyorsunuz. Ürün özelliklerini sayacak olursak dahili hafıza, on megapiksel çözünürlük, pek çok filtre ve çerçeve olan bir düzenleyici, zamanlayıcı ve mürekkepsiz yazdırma teknolojisini söyleyebiliriz. Moda kimi zaman oldukça tuhaf olabilir ancak kim bilir, belki sizler de gülüşünün ultra modern olmasını isteyen tayfadasınızdır. O zaman şuna da bir bakın. Bunlara skiz deniyor. Farklı boyutlarda ve şekillerdeki yapay elmaslar diyebiliriz. Birdenbire bir rapçiye dönüşmeyeceksiniz belki ama kesinlikle parıl parıl parlayan bir gülüşe sahip olacaksınız. Ancak böyle sticker gibi çat diye takamıyorsunuz, en baştan anlaşalım. İlk önce dişçiye gireceksiniz ki dişçiniz dişinize özel bir yapıştırıcı sürsün. Biraz zahmetli geldi şimdi. Dişçiden korktuğumuzdan değil canım. Olur mu öyle şey? Hadi geçtik. Çoğu erkek bu süreci şaşkınlıkla seyrediyor. Ancak hanımlar bunun ne gibi bir set olduğunu çoktan tahmin etmiştir. Evet, takma tırnaklar. Hem de özel tasarım. Tırnak setinden özel bir yapıştırıcı çıkıyor ve sıcak suyla kolaylıkla sökülebiliyor. Hatta isterseniz tırnaklar üzerine kendi çiziminizi bile yapabiliyorsunuz. Orası da sizin becerinize kalmış. Devam edelim ve içerisinde oldukça eğlenceli bir cihaz olan bu paketi açalım. Oyuncak bir tabanca ve bir paket lollipop. Hmm, aralarındaki bağ ne ki? İşte bu. Lollipoplar mühimmat olarak kullanılıyor. Bu şeyle kedinizi korkutabilirsiniz. Yani kedi pek korkuyormuş gibi değil. Değişik bir şekilde lollipop yersiniz o zaman. Ne diyelim? iki binli yıllarda herkesin deli olduğu bu telefon modelini sadece gerçek oldlar bilir. Reklamı da çok iyiydi ayrıca. Arkadaşlar, efsane geri döndü. Motorola Razr beş G bir katlanır telefon. kırk sekiz megapiksellik bir ana kamerası var ve ön kamerası da acayip kaliteli. Özellikleri daha saymakla bitmez. O yüzden burada keseceğiz. Günümüz akıllı telefonlarının tüm özelliklerine sahip olup da katlanır bir model olması başlı başına bir mesele tabii. Ancak eski modele de bir bakın. Bunu kullanmaya bile gerek yok. Aksesuar olarak taşır insan. Durdurak bilmeyen tasarımcılar plaklara bile el atmış gibi görünüyor. Peki plaklara bunu nasıl yapmışlar? Aslında oldukça basit. Plakları şeffaf yapıyorlar ve içlerine çok renkli bir sıvı döküyorlar. Çok şekil durmuyor mu?
Bu gibi plakları denemek için kalkıp bir gramofon alasımız geldi. Ancak plakların da gramofonların da pek fonksiyonel bir tarafı kalmadı tabii. Hastalık işi. Bir üretici günlük bazda kullanılan sıradan bir ürüne yeni bir soluk getiriyorsa muhtemelen Japonya'dandır. Kanıt mı istiyorsunuz? Buyurun. Bu ülkede sıvı sabunu özel bir kapakla kullanıyorlar. Bizim evde kullandığımız sıvı sabun değil tabii ki. Hani şu köpük gibi olan yok mu? Alışveriş merkezlerinde falan vardır. Ondan. Kapağa basıyorsunuz ve bir bakmışsınız sabun bir çiçek şeklinde elinizde. Gayet hoş. Geçelim. Belki de bu sezonun en moda olan ürünü Simple Dimple adı verilen bu şeydir. Mağara soğuktuysa söyleyelim. Bu stres atmaya yarayan bir oyuncak. Baloncuklara basıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Ortaya çıkardığı duyguların nasıl bir şey olduğunu gördünüz mü? Bunlardan bir tane alın ve tamamsınız. Kelebek şeklinde olanı var, büyük bir palet gibi görüneni var, hatta Hacı Yatmaz gibi olanı bile var. Hepsini almak mantıklı olmayacaktır elbette, ancak ürünün en hoşumuza giden varyasyonlarından biri akıllı telefonlar için kılıf olarak çıkarılanı. Her zaman yanınızda olacak. Artık şarjınız bittiği zaman da oyun oynayabileceksiniz. Utanacak bir şey yok. Pek çok yetişkin peluş oyuncaklara bayılır. O zaman peluş bir el çantasının da gideri vardır değil mi? Bu materyal moda dünyasına giriş yapmış durumda. Çanta üzerinde gördüğümüz ince askı da oldukça şekil. Bu ürün el yapımı ve bu gibi el yapımı ürünlerin on binlerce insan tarafından rağbet görmesine şaşmamalı. Hatta takmanıza bile gerek yok, okşayın yeter. Çanta delisi hanımlar geceleri peluş ayı yerine bu çantalarla yatabilir mesela. Bu tatmin edici sesi duydunuz mu? Fingers adı verilen aksesuarın vaat ettiği tek şey bu değil tabi. Esas mesele bu aletin parmaklarınızı uzunca bir zaman meşgul edebilecek olması. Bu manyetik yüzükleri delicesine çevirebilirsiniz. Bir öyle yaparsınız, bir böyle yaparsınız ve bir bakmışsınız harbiden de profesyonel olmuşsunuz ve farklı numaralar yapıyorsunuz. Yani bu kadar iyi olmanıza gerek yok tabi. Ancak her türlü eğlenirsiniz, orası kesin. Eğer ileri seviye bir drone alacak kıvama gelmediğinizi düşünüyorsanız, Swift Spinner adı verilen bu cihazı çok seveceksiniz. Bu da ışıklı mışıklı bir şey ve aynı zamanda su geçirmezliğiyle dikkat çekiyor. Odanızda oynayabilir, uzak mesafelere atabilir ve arkadaşlarınızla paslaşabilirsiniz. Cebinize rahatlıkla sığacak olması da cabası. Manikür pedikür konularında pek bir bilgi sahibi değiliz ancak bu tırnakların sahiden de eşsiz olduğu bir gerçek. Günlük kullanıma o kadar da uygun değil tabi. Ama arada bir takıp da eğlencenize bakabilirsiniz. En sonunda birileri bu gibi bir fikirle çıka gelmiş. Hiç bezelye ya da barbunya ayıkladınız mı? O zaman bu ayıklama işinin tuhaf bir derecede tatmin edici olduğunu biliyorsunuzdur.
Sarma sarmak öyle değil mesela, epey zahmetli. Neyse, adamlar bezelye kabuğunun oyuncağını yapmışlar. Aynı zamanda bir anahtarlık halkasına da sahip. Yani anahtarlarınıza takıp ne zaman isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Bu görüntülerdeki çocuklar kafanızı karıştırmasın. Ellerinde tuttukları oyuncaklar her yaştan insanın hoşuna gidecektir. Bu konuşabilen, yemek yiyebilen ve yani yemekten ve içmekten sonra ne geldiğini biliyorsunuz. Evet, bu oyuncak onu da yapabiliyor. Gelin bu sürece biraz daha yakından bakalım. Bu kuşun oyuncak bir tuvaleti bile var. Siz kuşu besliyorsunuz ve aradan birkaç saniye geçince tuvaleti kullanması gerektiğini söylüyor. Tuvalet sürecinin neticesi de bu şekilde. Bir tuhafımıza gitti doğrusu. Geçelim.